Depremin büyük yıkıma neden olduğu ve sonrasında selin vurduğu Adıyaman'da tarım arazilerindeki hasar tespit ediliyor. Adıyaman'ın Tut ilçesinde etkili olan sağanak sonrası yaşanan selin tarım arazilerine verdiği zararların tespiti için çalışmalar devam ediyor. Tarımın yoğun yapıldığı kentte bir süre önce Tut ilçesinde sağanak sonrası su seviyesinin yükselmesiyle derelerin taşması tarlaları da etkiledi. Yağışların aralıklarla devam ettiği ve dere kenarında bulunan tarlaların daha çok zarar gördüğü ilçede valilik koordinesinde hasar tespit çalışması gerçekleştirildi. Bölgede koordinatör olarak görev yapan Tunceli Valisi Mehmet Ali Özkan, sel nedeniyle tarım arazilerinin zarar gördüğünü ve hasar tespit çalışmalarının yapıldığını söyledi. Yaraları daha hızlı sarabilmek için yoğun çalışma yürüttüklerini belirten Özkan şöyle konuştu. Arkadaşlarımız deprem, tarımsal zararlar ve bir kısım evimize sel girmesi sebebiyle oluşan eşya zararlarına dair tespitlerini yürütüyorlar. Gerek müracaatla gerek arkadaşlarımızın tespitiyle ulaşabildiğimiz alan miktarı yaklaşık 2000-2500 dekar arasında. Bunun yanı sıra evinin içine sel sularının girmesi nedeniyle eşyaları zarar gören vatandaşlarımız var ve onların çalışmaları da bitirildi.